Şiddet, bir kişi veya gruba yönelik, mağdurun bedensel bütünlüğüne, mallarına veya simgesel ve kültürel değerlerine zarar verecek fiziksel, sözlü, cinsel, ekonomik, duygusal ve psikolojik davranışlardır. Görüldüğü gibi temelinde cinsiyet üzerinden kategorize edilmez. Fakat günümüz dünyasında en çok görüleni, en ilkel biçimiyle baş göstermiş, rastlandığında donuk bakışlarla ne zaman bitecek diye iç geçirilen, toplumu köklerinden kemiren ve maalesef kategorize edilmeye mahkum hale gelen kadına şiddet şeklini almıştır. Rahatlıkla söylenebilir ki dünya tarihi boyunca toplumsal sorunlar ancak toplumun eliyle çözülebilmiş, aksi türlüsü otoritesi meşru olmadığından yıkıcı sonuçlar doğurmuş ve çözüm getirememiştir. Otorite meşruluğunu iki şekilde kazanır. Akraba ilişkileri anlamına gelen karşılıklılık esası ve akraba dışı ilişkiler anlamına gelen tabiyet esası. Karşılıklılık esasının en etkin rolü annedir. Biliyoruz ki bir annenin, bir kadının donuk bakışları haberlerden ayrılıp evladının üzerine çevrildiğinde, içinden geçen ne zaman bitecek sorusunun yerini, eğer ülkeni kurtaracak bir lider beklemekteysen ben size hiçbir şey öğretememişim demektir sözü aldığında. Sokaktaki o kocaman adamın eğitiminin kendi yavrusunu eğitmekle olacağını anladığında gülecek gözlerimiz. Çünkü gülmek bir halk gülüyorsa gülmektir. Şairlerimizin büyülü kalemlerinden, annelerimizin yorgun ve ışıklı seslerinden süzülen bu proje bu bilinçle hazırlandı. Dileriz tüm kadınların direnişi olsun.
Hoş geldin kadınım benim, hoş geldin. Yorulmuşsundur, nasıl etsem de yıkasam ayacıklarını. Ne gül suyum, ne gümüş leğenim var. Susamışsındır, buzlu şerbetim yok ki ikram edeyim. Acıkmışsındır, beyaz ketenle örtülü sofralar kuramam. Memleket gibi yoksuldur odam. Hoş geldin kadınım benim, hoş geldin. Ayağını bastın odama, kırk yıllık beton çayır çimen şimdi. Güldün, güller açıldı penceremin demirlerinde. Ağladın, avuçlarıma döküldü inciler. Gönlüm gibi zengin, hürriyet gibi aydınlık oldu odam. Hoş geldin kadınım benim, hoş geldin. Hoş geldin.
Şakir.
Heh, ne var oğlum?
O nasıl cevap ya?
E ne diyeyim oğlum ya, tamam. Kibarlıktan kırılacaksın efendim Behzatçığım, söyle.
Çocuğu ne üzüyorsun oğlum? Bir de dalga geçiyorsun.
Dün akşam kadın olmak ne kadar zormuş dedi babam. İlk kez böyle bir tespiti duydum babamdan ve çok şaşırdım biliyor musun?
Pandemide evlere tıkılıp kalınca annenin önemi daha iyi anladı demek ki. Ne demişler? İşittiğinin yüzde yirmisini, gördüğünün yüzde otuzunu, görüp duyup dokunduğunun yüzde ellisini hatırlar.
Vallahi öyle. Yani her şerde bir hayır varmış derler. Bak ben de patlattım bingoyu.
Kadın. Kimi der ki kadın uzun kış gecelerinde yatmak içindir. Kimi der ki kadın yeşil bir harman yerinde dokuz zilli köçek gibi oynatmak içindir. Kimi der ki ayalimdir, boynumda taşıdığım vebalimdir. Kimi der ki hamur yoğuran, kimi der ki çocuk doğuran. Ne o, ne bu, ne döşek, ne köçek, ne ayal, ne vebal. O benim kollarım, bacaklarım, başımdır. Yavrum, annem, karım, kız kardeşim, hayat arkadaşımdır.
Şakir, ülkemizde kadına şiddet haberleri ne kadar da sıradanlaştı değil mi?
Vallahi dede onu de kardeş ya. Hemen her gün boynumuz bükülüyor arkadaş. Ama bak yine bir kadına şiddet. Vallahi milletin içine çıkamıyor ya. Ne kaba saba adamlarız biz erkekler. Nasıl çözeceğiz bu işi anlamadım vallahi.
Vallahi sen bile kaba saba olduğumuzu kabul edip sorunu çözmeye yanaştığına göre bu sorun hallolur bence.
E hadi deyin bayım, nasıl çözeceğiz?
Çok kolay ama uzun vadede. Sosyal olaylar olumsuz yönde çok çabuk, olumlu yönde ise çok yavaş dönüşüm geçirir.
Vallahi senin şu uzun demen şeylerine hastayım ha. Yine çocukluğumuza götüreceğim bizi eğitim eğitim deyip başlayacağım şimdi yine.
Benim çok keskin bir çözümüm var aslında. Ama teoride mümkün, pratikte ise ütopya. Bilirsiniz, ütopyaları gerçeğe çevirmeye hastayımdır.
Bilmez miyiz?
Biz kadınız. Bilmeden seviyoruz bu kedileri. Seviyoruz bir sevilme içgüdüsüyle. Bu bizim yüzümüzde ufacık çizgiler oluyor acaba. Evet, çok değil. Konuşurken düzeltiyoruz. Orayı burayı topluyoruz. Yeri ise çocuklarımızı öpüyoruz. Ama biliyorsunuz ki gene de hepimiz, işte hepimiz bitmenin, tükenmenin yorgunluğu içinde.
Gözler mi? Tavana dikili. Hayır, pencereye. Yağmalar, sürgünler, yangınlar içinde. Çünkü bu boşluk, tüneller, çukurlar, kapkacak ağızları, mağaralar, denizler, gökyüzleri değil de bu boşluk. O bir türlü dolduramadığımız o orman, dağ, kısacası evrenle. Biz bu lavanta kokularını bilmeden taşıyoruz. Biz bu tavana bilmeden eski rengine boyuyoruz. Bu bizim terliklerimizde ufacık güller oluyor. Acaba? Evet, çok değil. Onları bilmeden hoşa gidiyoruz. Bu bizim en düzenli hareketimiz. Olmak. Asılıp kalmışız sokak fenerlerine. Asılıp kalmışız öyle. Görenler bizi görüyor. Görenler bizi görüyor. Ve gidip geliyoruz dikkatli. Doğrusu niye saklayalım? Hepimiz bunu yapıyoruz. Ama biz yaşıyorken de bunu yapıyoruz. Sadece cansız ve gidip geliyoruz dikkatli. Bu bizim kendimizi boşuna soruyoruz kendimize. Boşuna asıyoruz onları. Boşuna öldürüyoruz. Bu bizim gözlerimizden ufacık şeyler geçiyor acaba. Evet, çok değil. Bakışırken düzeltiyoruz. Biz ne garip şeyleriz ki doluyuz, bazıyız, avuntuluyuz ve bizim en güzel öldüğümüzdür bu yaşamak. Ben biliyorum, yalan mı? Siz de biliyorsunuz.
Neco, senin şu şey vardı ya, istopya mı, distopya mı, kolonya mı? Diğeri bayım o neydi?
Ya şimdi kopya işi üretmek için bir an önce girmek lazım. İnsanlık oraya gidiyor bilimsel gelişmelerle. Lakin hızlandırmak lazım.
Ne olacak ki o zaman?
Var ya, eğer uygulansın biz erkekler hapı yuttuk demektir.
Ulan meraklandırmayın adamı ya. Çıkarın şu ağzınızdaki baklayı dönerek arkadaş. Vallahi adamı razı edeceğiniz sanki hapı yutmaya arkadaş.
En uzak o adsız ve kimselersiz, o yitik yıldızlarda duyuyor musun? Bir Stradivarius biner kendi kendine, yayı, reçinesi, köprüsü yeşil. Önce bendim diyor ve sonra benim. Ölümüne güzel ve çetin. Ezgisidir dolaşan bütün evreni, bilinen bilinmeyen ıssızlıkları. Canımı, tüylerimi sarmada şimdi. Kendi rüzgarıyla vurgun, sarıyor yeşil. Sus, kimseler duymasın, duymasın, ölürüm ha. Aymışam yarı gece, seni bulmuşam sonra, seni, kaburgamın altın parçası, seni dişlerinde elma kokusu, bir daha hangi ana doğurur bizi? Ruhum, mısra çekiyorum, haberin olsun. Çarşıların en küçük meyhanesi bu. Saçları yüzünde kardeş çocuksu, derimizin altında o, ölüm namussuzu.
Kopyalama nasıl yapılıyor Şakir ya?
Allah ne bileyim oğlum, araya karbon kağıdı falan koymuyorlar herhalde.
Yumurta, çekirdek, rahim üçlüsüyle oluyor. Ne var ki onu bilmeyecek? Okulla alakan olmazsa, öyle ön kapıdan girer, arka kapıdan çıkarsan işte böyle ayazda kalırsın Şakir Efendi.
<laughs> Diyele bayım diyele neyi?
Yumurta, çekirdek, rahim. Muhteşem üçlü.
Doğru söyledi Behzat. İşte bütün sır burada yatıyor Şakir. Ama şiddetin çözüleceğine önce kadınların, ardından tüm toplumun inanması lazım. Şiddet ortamında büyüyen ve evlendiğinde babasının annesine davrandığı gibi aynı sorunu yaşayan kadınlar öğrenilmiş çaresizliğin esiri olarak, erkekler ise şiddete meyilli olarak yetişiyorlar. Bu gidişat bir öğretiye dönüşüyor herhalde.
Peki ya çözüm olduğunu düşünenler? Onlar da ayrılmaya karar veriyor, boşanıyorlar. Ama içlerinden bazıları ölüyor, bazıları da cehennem hayatı yaşıyor.
Bak buraya bir sözüm var işte. Şimdi öyle ko- komik bir hukuk sistemi var ki abi. Adam takım elbiseyi giyiyor. Sinek kaydı tıraşını oluyor. Ondan sonra hop ya formaliteden birkaç sene yatıyor ya da yatmadan iyi hal indirimi indirimi şunu bunu alıyor çıkıyor dışarı. E şimdi bunu alınca ne oluyor? Aha bak diyor. Buna bir şey olmadı, bana da bir şey olmaz. Ne oluyor? Sonra potansiyel katil oluyor kardeş. Ben bu itlerin de ruh halini çok iyi bilirim. Bunlara var ya böyle ömür boyu hapis falan şey yapmaz ya, haklamaz yani. Bunların böyle her gün gram gram etini sökeceksin ki anca öyle toplumun vicdanı rahatlar.
Tabi bu söylediklerin sadece ilk aşama Şakir. Eğitimli insanlar yetiştirmeliyiz.
Ta, tabii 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 orası öyle yani.
Eğitimli. Annesinden, ailesinden, okulundan, çevresinden başlayarak tüm toplumu eğitmeliyiz. Tarihten süre gelmiş erkek egemen toplumu kırmadan bitmeyecek bu illet. Adamlar öyle bir toplumda yetiştiriliyor ki kral, paşa, şövalye, prens. Ona hayır denmesine bile tahammülü yok erkeklerin.
Öyle.
Bir kadın onu nasıl terk edebilir? Nasıl reddedebilir? Kadının erkeğe hayır demesini bile o aslında evet hükmündedir, naz yapıyor diye algılayan tipler var.
He ya. Var var doğru ya.
Bu nasıl bir ilkellik? Gerçekten aklım almıyor benim.
Ya dertlisin ya sevdalı. Eşsiz kalmış keklik misin? Uçamazsın, sekemezsin. Alan almış, satan satmış, beşik kertmesi başın bağlı. Başını alıp gidemezsin. Yavru kuşu, bu sendeki güzellik başlık mıdır? Harçlık mıdır babana? Değeri biçen biçmiş, kız evlatsın, eğeceksin boynunu.
Şerbetini içen içmiş, davul zurna gideceksin yabana. Gelin değil, yoz tarlada ırgatsın. Kadın değil, ana değil, kul, köle. Kargacaklım, aybasanlım, malyaslım. Babandan mı miras sana bu çile? Al paçalıklı, sırtı küfeli, başı çifte çifte sarı yazmalı. Siler gibi alın terini çevrene, bu kara yazıyı alnından silip, kendi öz yazını kendin yazmalı.
Vallahi aslında benim de kafama yatmıyor değil ha. Yani elim bir tık da okey'e döndürmeye çalışıyorum. Sen şu konuyu biraz daha açsana bize.
Ya şimdi Behzat'ın saydığı üçlüden ikisi kadına ait.
Evet.
Yumurta ve rahim. Çekirdek ise ortak.
Ne oluyor yani ikisi onlara ait olunca?
Oğlum anlasana. Kadınlar bir organize olsa kopyalama ile kendilerini çoğaltıp hayatta kalabilirler demek istiyor. Biz erkekler ise kendi kopyamızı çoğaltmada dahi kesinlikle kadına muhtacız. Aslında ütopik de olsa olayın felsefesini anladım ben.
Hay ağzına sağlık. Tam olarak bunu söylemek istiyorum. Toplumsal bir yara olmayı çoktan aşmış, bir kangrene dönüşmüş olayı çözmek ancak böyle mümkündür diye düşünüyorum. Vücutta oluşmuş bir kangreni ne yaparsın? Kesip atarsın değil mi?
Kesip atarız evet. Yani aslında doğru ya. E, yumurta kadına ait, çekirdek kadına ait, e, doğum kadına ait. Ondan sonra kopyala gitsin, kopyala gitsin. La biz naneyi yedik ella.
Var mı ötesi Şakir? Aynen öyle. İşte o zaman biz erkekler hapı yuttuk oğlum.
İyi de sen şimdi bunu niye söyledin ki?
Niye ki?
E şimdi bütün kadınların haberi oldu. Ne yapacağız şimdi?
O zaman ne yapacağız? Kadına şiddet kampanyalarında en önde yer alacağız. Ve toplumsal bilinci bu şekilde ayakta tutacağız.
Sahi senden mi doğdum anne? Yollar, nehirler, kuşluk vakitleri dururken bir insandan mı doğar bir çocuk? Anne, senin yüreğin taş olsa dayanır mı? Kuş olsa, çiçek olsa, gündüz olsa, kırılmaz mı acıdan bir sap menekşenin boynu? Bu kez dağlar doğursun beni anne, sen de ılık bir yağmur ol, durmadan yağ kanayan yerlerime.